Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kahvaltı sofralarınızı, akşam yemeklerinizi ve hatta öğle yemeklerinizi bile süsleyecek muhteşem bir tarifle karşınızdayım. Hemen tarife geçmek istiyorum. Zaten video arasında sizlerle detaylı bir şekilde konuşacağım. İlk başta 2 su bardağı una 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Üzerine de 1 su bardağı kadar suyu ekleyip güzel bir şekilde spatula ile hamur haline alana kadar karıştırıyorum. Daha sonra elle de yoğurdum ama elle yoğurduğum kısmı katmak istemedim. Daha sonra şöyle tezgahın üzerine birazcık un serpiyorum ve hamuru üzerine alıp güzel bir şekilde yoğuruyorum. Böyle hafiften ele yapışan bir hamur olacak. Tamamen böyle kuru bir hamur olmayacak. Buna dikkat edin lütfen. Bakın sizler de görüyorsunuz, parmağıma hafiften yapışıyor. Daha sonra tezgaha hamuru bırakıyorum ve bir bıçak yardımıyla hamuru önce ikiye ayırıyorum. Sonra da eşit 4 parça ayırıyorum. Bezelerinizin eşit olmasına dikkat edin çünkü bunları da daha sonra küçük küçük parçalara ayıracağız. Eşit sayıda çıkması için büyüklüklerinin de eşit olması lazım. Daha sonra hamuru bu şekilde elimizde toparlıyoruz. Üstünün pürüzsüz hale gelmesini sağlayıp bir kenara alıyoruz. Ve bu şekilde elimizde yuvarlıyoruz. Şu şekilde bir dolap poşetini ortadan ikiye böldüm ve daha sonra içerisine de 4 parça hamurumu kattım. Bu şekilde tezgahın üzerine tekrardan biraz un serpiyorum ve açma işlemine geçiyorum. Ve bu şekilde bir merdane yardımıyla fazla ince olmayacak şekilde şu şekilde açıyorum. Fazla ince olmaması lazım çünkü bu şekilde kuruyabilir. İçerisine çok fazla yağ katacağız ve kurumasını istemiyoruz. Hafiften böyle yumuşak bir dokusu olmasını istiyoruz. Bezelerimiz küçük olduğu için zaten öyle aman aman büyük bir şekilde açılmıyor hamur. Tezgah için yeterli olacaktır. Ve daha sonra şöyle rulet yardımıyla güzel bir şekilde kesiyoruz. Bu işlemi isterseniz bir bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Ama bıçak yardımı çok çok zorlayacaktır sizleri. Çünkü rulet normalde ona göre daha basit kaçıyor. Bıçağa göre daha basit bir şekilde kesmemizi sağlıyor. Ama rulet yardımıyla bile ben bu şekilde zorlanırsam bıçak yardımıyla daha daha zorlanırım. Hani yine de siz elinizde rulet yoksa bir bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz dediğim gibi. Hepsinin ince olmasına dikkat ediyorum. Hatta farkına vardıysanız böyle kalın olanları tekrar ortadan ikiye bölmeye de dikkat ediyorum. Uçları kalın olanları bile böyle rulet yardımıyla uçlarını tekrardan açıyorum. Bu şekilde 150 gram tereyağı ve 100 gram kadar da sıvı yağ var içerisinde ve bu karışımı böyle hamurun üzerine sürüyorum. Bol bol yağ katmanız lazım çünkü içlerinin böyle tel tel ayrılması için bu şekilde yapmanız lazım. Diğer şekilde sadece sıvı yağ katarsanız çok fazlasıyla kuruyacaktır. Bunu hiç önermiyorum. Ya da sadece tereyağı katarsanız da fazlasıyla kuruyacaktır. Ama birbiriyle karışınca çok güzel bir şekilde içini yumuşacık bırakıyor. Ve tekrardan aynı yere katıyoruz hamurumuzu. Sadece bir tane gösterme gereği duydum. Diğerinin de sadece böyle ruletle böldüğüm kısmı göstereceğim.
Çünkü inanın hepsini katmaya çalışsam 4 parçanın hepsini açtığım kısmı hem de pişirdiğim kısmı katarsam video çok çok uzun oluyor. 20 dakikayı bile bulabilir. Onun için sadece birinin açma kısmıyla rulet kısmını ve diğerinin de rulet kısmını kattım. Ve bu şekilde tereyağını da sürdüm ve tekrardan paketin içerisine alıyorum. Ve bu şekilde hazırlamış olduğumuz bir hamuru alıp elimizde güzel bir şekilde inceltiyoruz. Bu şekilde incecik olana kadar elimizde böyle çekiştire çekiştire uzatıyoruz. Asla korkmayın yapışacak, hani birbiriyle çekiştiriyorum, çok fazla sıkıyorum diye düşünmeyin. Zaten araları bol bol tereyağlı olduğu için herhangi bir şekilde yapışma olmuyor. Ya da hamurlaşma olmuyor. Böyle hamurum çok uzun olduğu için ortadan ikiye bölme gereği duydum. Siz eğer bezelerinizi mesela ben dörtlü yaptım, siz sekizli yaptıysanız bölmenize gerek yok. Direkt böyle yapabilirsiniz, sarabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim gibi dörtlü bezeler halinde yaptıysanız ortadan ikiye bölmenizi tavsiye ederim. Yoksa hamur gelecektir. Ve ikinci hamurumu da aynı şekilde uzatıyorum ve daha sonra elimin etrafına sarıp güzel bir şekilde rulo haline getiriyorum. Bu küçük parçaları böyle kenarlarından içlerine katmayı çalıştım. Ama böyle fazlasıyla da dışarı katmadım çünkü pişirdiğim sırada dışarısından böyle taşıyorlar. O görüntüyü hiç sevmediğim için de katma gereği duymadım. Ama sizler isterseniz orta kısmına böyle boşluk yerine yerleştirebilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz böyle bezeleri bu şekilde elimizle de hafiften açabilirsiniz. İsterseniz de bir merdane yardımıyla açabilirsiniz. Ben ilk başta iki tanesi merdane ile yaptım. Daha sonra kalanını da zaten elimle açtım. Çünkü böyle ezmemize fazlasıyla gerek yok zaten. Elinizle hafiften böyle üzerine bastırdığınız zaman hemen açılan bir hamur. Ocağımızın altını hafif kısık bir şekilde açıyoruz. İlk başta gösterdiğim kısım tam böyle harlı kısmı. Daha sonradan ben bayağı kısıyorum altını güzel bir şekilde pişmesi için. Tavamızın alt tarafına yağını sürdük ve üzerine de hazırlamış olduğumuz bezeleri katıyoruz. Ve bu şekilde üçlü üçlü pişirerekten ben her şeyi hallettim. Dediğim gibi altına biraz kısmaya dikkat edin çünkü dışının tamamen kızarıp da içinin hamur kalmasını istemiyoruz. Böyle yavaştan yavaştan pişince daha da lezzetli oluyor. Ve piştikçe çeviriyorum zaten. Alt kısmına fazlasıyla sürmenize gerek yok yağı. Ben sadece birincide sürdüm ve bunları çıkardım. Üçünü tamamen çıkardıktan sonra diğer üçünü katmadan önce tekrardan bir kere sürdüm. Yani öyle fazlasıyla bol bol sürmenize gerek yok. Çünkü zaten içerisine bolca yağ katmış olduk. Ve bu şekilde hazırlar. Cidden tel tel oldular ve hani böyle ağır bir yağ tadı yok. İnanın içerisine hem tereyağı hem sıvı yağ kattığımız için birbirini çok güzel bir şekilde dengelemiş oluyorlar. Gördüğünüz gibi tel tel, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz ve fotoğrafını küçük bir şekilde güzel bir şekilde çekip bana atabilirsiniz. Yorumlarda denediğinizi belirtirseniz de çok çok mutlu olurum. Instagram adresimi aşağıda link olarak bırakıyorum. Kesinlikle bana oradan ulaşmanızı istiyorum. Ben sadece sizlere bir kahvaltı örneğini göstermek istedim. Bu şekilde bir kahvaltı tabağı hazırlayıp yanına katarsanız neden olmasın, çok çok lezzetli olacaktır. İlk başta birlikte çıtırtısını deneyelim. Daha sonradan vedalaşalım artık.
Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve tel tel. Umarım denersiniz. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.